Hepinize merhaba arkadaşlar.
Troll değilsiniz değil mi?
Pro Oyuncu Metin kanalından merhaba.
Yo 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 yo, değiliz değiliz.
Bugün Minecraft'ta şaka yapacağız.
Kanka senin adın Emre mi?
Benim mi bro?
Hı hı. Hı.
Evlerden birkaç materyal çaldım.
Barış dedim ya, Barış.
Emre değil mi?
Şu an bir tane sunucudayım. Saniyenin sunucusunda.
Barış ne demek bro?
Bunları trolleyeceğim.
Emre değil mi?
Neyse trolle başlayalım.
Ulan!
<laughs> Yiğit bana siyah boya ver yoksa zorla evinden çalacağım.
Aa, siz bu server nereden açtınız bu arada bro?
Allah çarpsın yok.
Aternos.
Aternos'tan açtık kanka.
Aternos. Anladım anladım anladım. Hı hı.
Lan troll kafa niye var?
Ha?
Abi benim skin öyle, kusura bakma.
Ha, holo holo holo.
Aga trollsün diye korktum biliyor musun?
Yok yok.
Bir de benim evin önünde durmuşsun.
Ya özür dilerim.
Senin için kazarım bakkalım sen ek. Canım bakkalım sen. Ay özür dilerim.
Medusa yaş kaçtı?
16'yım.
16. Aa, aa. Kardeşin var mı diyecektim de 16'ysan sıkıntı.
Kardeşim varsa ayarla
Sen kaç yaşındasın?
Herhalde trollüyor
demek istiyor, anladın mı?
Yok yok, olmaz.
bu.
Aynı yaştayız.
Herhalde trollüyor.
Kim?
Sen trollüyorsun herhalde Aras.
Ya kardeşim senin adın
Ben Aras kim?
Kanka şaka yapma burada yani.
bana ya.
Biz sevmiyoruz.
Sen, ben de seni sevmiyorum.
Ama hoş değil.
Ben de seni sevmiyorum kardeş. Bir sıkıntın mı var?
Özür dilerim.
Ne diyorsun lan?
Özür dilerim.
Oo, ben özür dilemiyorum ama işte.
Pardon.
Pardonunun.
Harbi siz şimdi buraya cami mi yap? Bari kilise çekin ya. Kilise yapın. Oğlum turist gelir azıcık cebimize para girer şimdi. Aldı mı? Ya siyah boya bul bana.
Arkadaşlar sunucu çok laglı. Neyse yok yok.
Sen niye hasar yemiyorsun lan?
Çünkü hasar yemeği kapattım.
3 3 FPS oynuyorsun. <laughs> Allah cezası.
Lan niye dövüyorsun? Oha nasıl vurdun?
Nereye ışınlandın lan? Ha ölmüşsün.
Lan adam at yapmış.
Hayır o benim atım. Lan atım lan. İskelet atıma konduğunu duydum.
<laughs>
İskeleti alabilirsin.
Diyeceğim ben üstündeyim, Raven var.
Diğerini bırak.
Ya
Alabilir.
Aa kaçırdım atı.
bu Efejon'un sesi nasıl açılacak bu arada?
Oha beleş.
Biliyor musunuz?
Ne bir daha söyle bana.
Efejon'un efendim?
Onu moderatörlerle konuşması lazım sana.
Ya Efejon
Bir moderatör arkadaşıma danışayım mı?
tamam olur.
Çöp operatör var. Onu bir-
Raven
Hı.
kanka atlarına konuyorum, kusura bakma.
Benim değil oğlum.
Arkadaşlar çok komik.
Aa, birinin atı öldü.
Canım müsait misin?
Şimdi birinin köpeği ölecek.
Şey burada muteli olan biri vardı moderatörle hani bir iki dakika bir görüşmek istiyor sanırım bir sorun var. Bir ona bir bakar mısın iki dakika sese gelip? Minecraft oynuyoruz sanırım.
Bir şey diyeceğim, köpeğin bana saldırıyor.
Tamam. Hoş geldin.
Alo, ne oldu? Efe'cim senin niye mutelemişler bir bakacağım abi.
Aras. Ha. Benim atımı mı öldürdünüz?
Köpeği
Yıllar önce mute ya da arkadaş bu arada yani birkaç ay yok muhtemelen.
Yok yemeyeceğim ha, şu an şaka yapıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Benim buradaki atım nerede?
yedim.
Bir saniye abi. Bir
Bir şey diyeceğim. Benim köpeklerimi de kaldırmışsınız. O atım öldüyse çok ciddiyim.
Efendim?
Atarım bana yani şu an
Şaka yapıyorum baba.
Ha, hangi at?
Şurada vardı bak.
Oyunda şaka yapıyorum baba.
İsmi at olan mı?
YouTube'a atacağım.
kaldırayım. Herhangi bir şeyin yok.
Evet.
Ha, onu şuraya koydum.
Evi yakıyorum.
Evet koydun.
Bak senin evin orada. Bak senin evin orada.
Ay, tamam.
Kanka şey herhangi bir şey olsaydı bile zaten bir yıl falan geçmişti o yüzden.
Yakalandık bir dakika.
Yani yok sunucudan girip çıktın mı diye baktım da harbi uzun zaman <laughs> geçmiş.
Cezası neyse ödedim bile. Hmm,
Hadi iyi oyunlar.
sağ ol.
Bak atım burada, getirdim.
İyi hallettik o zaman. Evimi kim yaktı?
Lan oha, evi yanıyor.
Amına koyayım.
Aa,
Ve bu arada whitelist var mı sunucuda? Girebilir miyiz?
iki
Bir dakika, bir dakika.
Bence whitelist ekleyin bu arada.
evde, iki evde yanıyor. İki evde yanıyor.
Şey
Bence
Ne?
Victoria, bir şey diyeceğim.
yapmışlar.
whitelist ekleyin.
Server'ı yaktı şeye kadın amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Evini kim yaktı lan?
Harbi evini kim yaktı?
Dediklerinizi anlamıyorum.
Kızın evi yakmışlar.
Dur dur, söndürmeye geldim.
Her yeri yakıyorlar şu an. Biri her yeri yakıyor şu an. Bak her yer yanıyor.
O kişiyi banlasanıza.
Ben yapmadım. Bir şey diyeceğim.
Abi slash ban
En son senin evinin olduğu yere şey geldi.
banladım.
Troll kafa geldi.
Ay şaka bitti.
Abi şuraları söndürün.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
O Toki yanıyor.
Beni niye anladınız? Ben yapmadım.
Çocuk niye banlandı amına koyayım?
Oğlum sunucudaki tek insan oydu çünkü.
Ben soruya 1 2 3.
Oğlum sunucuda tek troll kafa sendin.
Hayır ben yapmadım. Benim skinim öyle.
Abi ben
Kanka niye sormadan
İstersen skinimi
Toki'yi
banlıyoruz?
değiştirebilirim.
kurtaramam.
Niye sormadan banlıyoruz?
Bir şey söyleyeceğim. Ben Toki'yi kurtaramam.
Sıçtı.
Bir şey diyeceğim.
Hayır ben yapmadım bu arada. Lütfen bana açar mısınız?
Alex'lerin evi yanıyor. Alex'lerin evi yanıyor.
Açmayın oğlum açmayın bunun evin.
Ben yapmadım.
Banını falan.
Bir gelsenize buraya.
FETÖ'cü.
Abi
Abi yanıyor.
Vatan haini.
Hepsi yanıyor.
yapacağınız işe sıçayım sizin ya.
Abi.
Ya ben yapmadım. Beni niye banladınız?
Sen yaptın lan, sen yaptın.
Lan
Kanka geri kalan herkes sunucuda günlerdir oynuyor ve kimse bir troll yapmıyor. Şimdi senden neden şüphelenmeyeyim?
Pardon kanka.
Salak.
Abi.
lan.
Kesin bu yaptı ya. Bak gülüyor bir de.
Gaza geldim kanka, pardon.
Bu arada whitelist varsa ismimi yazayım mı?
Çüş.
Whitelist
Söndür söndür.
Bir şey diyeceğim.
varsa.
Attan nasıl iniyoruz?
Whitelist varsa ismimi yazayım, ekleyin.
Bro ama kızın evi yanıyor diyoruz sana.
Ya.
Başka evreyi de yaktım. Diğer evreye de bakın.
Salak koç.
Böyle sandıklarda itemler falan vardı. Onları da yaktım.
Hep sana çok kötü bir haberim var.
Efendim.
Ya anarşist ya.
Kime?
Yemin ederim.
Bana mı?
Pip mi yakmış?
Pip 9 TL farklı ananı götünden.
Kim yapmış?
Ben yaptım kanka, bak soldaki evde yanıyor.
9 TL farklı
Ben böyle yaktım baya.
Neden yaptın?
annesi yüzünden.
Şaka yapayım dedim.
Annesi pis kadın.
Şaka yüzünden ha.
Evet.
Ben de annene bir şaka yapayım, kardeşin olsun.
Yok.
He.
Yok mu?
Hı.
Niye? Niye?
Tamam işte yapalım bir tane.
Tamam.
Vallahi
Üzülme, evini yaktık yani. Özür dilerim.
benim evim değil kanka, ben daha sunucuda yokum ya.
Sana demiyorum.
Girmedim. Ha, ayıp.
Benim evime hiçbir şey yapamadım. Aga Toki yanında gitti lan.
Yapmak istemedim. Yapmak istemedim. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi bir video oldu. Hani uzun bir aradan sonra tekrar video atmak iyi geldi. Neyse görüşürüz arkadaşlar.